Birinci sorudan başlayalım. Bunu e, eğer isminizi YouTube'da yazdıysanız, zaten yazılıysa o zaman okurum isminizi. Kendiniz de görmüş olursunuz ama gizli bir hesaptan veya illa söylemem istemiyorsanız isminizi o zaman söyleyin. Söylemek zorunda değilim ama. Bunu bana YouTube'dan yazmış, açık hesaptan Uğur Yıldırım. Soru şu. Hocam yirmilerini boş geçen otuz yaş üstü bir erkeğin, yani yirmileri boş, yirmi yaşları boş geçen otuz yaş üstü bir erkeğin otuz yaşındaki kadınların bu çıkarcı yaklaşımını fark edip onların bu durumlarını kullanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok önemli bir kavram. Tamam mı? Rollo Tomassi işte bu sorudan çok bahsetmiştir. Çok spesifik bir cevabı var. Bakın. Pek çok insanın, pek çok insan, pek çok erkek burada tarif edilen duruma girecektir. Yani yirmili yaşlarında çok fazla kadınla birlikte olamayacak. Belki kendini yaratma peşinde, mesleğini kazanma peşinde, kendini geliştirme peşinde. Her zaman diyorum, bir erkeğin kendini yaratması lazım. Erkek sadece olmaz. Kadınlar olur. Kadınlar doğar. Güzel doğar. Erkekler güzel doğmaz. Çok nadir olarak evet yakışıklı doğabilirler ama onların bile kas kazanması lazım. En azından bir şekilde toplumda bir yerlere ulaşması lazım. Yani sonuç olarak arkadaş yirmi yaşlarında belki kendine yatırım yaptı ama otuzlu yaşlarında artık kadınların dikkatini çekmeye başlıyor. Niye? Çünkü otuzlu yaşlarında erkekler artık meslek sahibi olup statü sahibi olmaya, para sahibi olmaya başlamışlardır. Ve özellikle bu erkekler, burada da dediği gibi otuz yaş üstü kadınların dikkatini çekmeye başlar. Çünkü niye? otuz yaş programını hatırlayın. otuz yaş kadınları yirmili yaşlarında geziyorlar, tozuyorlar kötü çocuklarla. Kötü çocuklar bunlarla birlikte olmuyor uzun dönemde. Ve en sonunda kadının yine de erkeğe ihtiyacı var. O zaman otuz yaşa gelindiğinde kendine denk gördüğü ve Rollo Tomassi'nin skalasındaki otuz yaş kadınla otuz yaş erkeğin tam kesiştiği, denk olarak kesiştiği noktayla karşı karşıya kalıyorlar. Kadınlar her zaman olmuş erkeği isterler. yirmi yaşındaki kadın da otuz yaşında olmuş bir erkeğe bakabilir. Ama otuz yaşındaki kadın da otuz yaşındakine bakmaya başlıyor. Belki biraz daha yükseğe bakmaya başlıyor. Bu yaş için iki yol e, olabilir. Eğer otuz yaş erkeği kadına aç ise ona ilgi gösteren kadın Onu, ona ilgi gösteren kadının onu sevdiğini düşünebilir. Ve yanlış bir evlilik yapabilir. Yani kendisini aslında sevmeyen, değer vermeyen bir kadınla birlikte olabilir ve belki bir evlilik yoluna gidebilir bu iş. Ve adamlar şöyle düşüneceklerdir. Bunun üzerine karikatür bile var. Yani bende var o karikatürler. İnternetten indirdim. İndirin siz de. Belki bir gün bir yerde yayınlayabilirim onları da. Ee, şöyle ki adam diyor ki otuz yaşına geliyor. Belki işte mühendis oluyor filan. E, liseden bir kıza sevmiş ama lise o kız sağda solda gezmiş tozmuş. En sonunda otuz yaşta geliyor, diyor ki kız buna. Ben diyor aslında hep seni seviyordum diyor. Adam da diyor ki vay diyor, kız gerçekten benim değerimi anladı artık. Ne güzel filan. Değerini filan anladığı yok. Kızın başka çaresi kalmış. Üzerinden yirmi tane adam geçmiş. Yani sadece sen kalmışsın artık. Sen de son bir iki yıl seni de geçirirse artık geçmiş olsun. Hiçbir şey kalmayacak kadının elinde. Tamam mı? Onun için bu erkekler için tehlikeli bir yaş. Kadınların size e, gösterdiği ilgiyi size gösterdiğini düşünmeyin. Sizin ne olduğunuza gösteriyor o ilgiyi. Sizin kim olduğunuza değil. Çok tehlikeli bir yaş. Özellikle kırmızı hapı bilmeyen erkekler için tehlikeli bir yaş. Şimdi kırmızı hapı bilen erkekler için söylüyorum. Bu arkadaş mesela şimdi diyor ki ben diyor otuz yaşındayım, yirmi yaşında kız, yirmi yaşlarını geçirmiş. Şimdi ben ne yapayım? Peki. Kadınların bu çıkarcı yaklaşımlarını, evet kadın çıkarcıdır, çıkarcı yaklaşır ilişkilere, pragmatik yaklaşır. Özellikle otuz yaş sonrasında. Bunu söylemiştim size. Bu durumu kullanabilir misiniz? Rollo Tomassi'nin cevabı şu. Evet, kullanabilirsiniz. Ne yazık ki kullanabilirsiniz ve ne yazık ki de kullanmalısınız. Tamam mı? Çünkü niye? Yani aslında bu bir intikam tarzında değil. Yani şöyle düşünüyorsun. Ben <clears throat> bu kız, ya benim bu, bu olayın birebir başıma geldi. Ben otuz dört yaşındaydım. Bundan on altı on yedi sene önce. Birebir başıma geldi. Ta ortaokul, lise aşkım. Yıllarca bana bakmadı. Ondan sonra otuz yaşında bir sene, bir buçuk sene çıktık otuzlu yaşlarda. O da doktor olmuştu. Ben de doktor olmuştum. Ama daha sonra fark ettim ki kız aslında beni sevmiyor. Benim ne olduğumla ilgileniyor. Çünkü evlenme yaşı gelmiş. Kız gezmiş, tozmuş. Yıllarca bana bakmamış kız, sonra oluyor. Tabii o zaman o yıllarda aslında benim ilk kırmızı hapı alışım, kırmızı haptan bile önce kırmızı hap kadınların bu davranışlarını gözlemlemem o yaşlarda oldu. O kızla birlikte olmuştu. Ya dedim ki ya bak kız yirmili yaşlarında kötü çocuklarla geziyor. Ben otuz dörde gelmişim. Beni bir koca adayı olarak görüyor ama çıktık sonuçta. Birlikte olduk. Güzel bir ilişkimiz oldu. Güzel bir aşk yaşadık. Ama tabii kaldıramıyorsunuz o zaman. Yani kızgınsınız. Yani niye beni baştan kabul etmiyorsun o zaman? Niye bunları sorguluyorsun? O zaman kadın doğasını bilmiyorsun tabii, derinliklerine. Sonra Rollo ile tanıştık, her şeyi öğrendik.
Geçmişe dönüp bakınca yani aslında insan aslında intrinsik olarak bunların doğru olduğunu düşünüyor. Ama e, Rollo'nun kitaplarını okuduğu zaman aa gerçekten doğruymuş diyor. Pek çok erkek bunu diyor. Hatta rollo da diyor. Rollo der ki bunları diyor aslında benim size yazdığım şeylerin hepsini zaten siz biliyorsunuz. Ama toplum sizi öyle bir koşullandırmış ki hayır olamaz. Kadına konduramıyorsun yani. Ya böyle yapıyor olamaz diyorsun. Herhalde bende bir şey var. Düşüncem yanlış. Rollo diyor ki gözlemleriniz, düşünceleriniz ve içgüdüleriniz yanlış değil diyor. Kırmızı hap doğru. İşte yazdım, okuyun, bilim bu tarzında. Peki şimdi kırmızı hapı almış bir adam. Evet otuz yaşına geldin. otuz yaşındaki bir kız geldi sana. Diyelim kızın hayatından çok fazla kişi geçmedi. yirmi beş kişi falan geçti ortalama olaraktan. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ee, ne yapacaksın? Yani alıp bunu eve kadın diye koymayacaksın herhalde. Kadının bu çıkarcı davranışını kullanabilir misin? Evet. Özgür bir dünyada yaşıyoruz. Kadına söz vermediğin takdirde kullanabilirsiniz. Yani kullanmak değil aslında. Bu hayatınızı yaşayabilirsiniz. Nasıl onlar hayatlarını yaşadılar zamanla. Siz de sıra artık sizde. Erkek sonradan yükselir. Erkek sonradan yüksek noktaya gelir. Ve yüksek noktaya geldiğiniz zaman bir kadının sizi kesinlikle evlenmeye zorlamasına hakkı yok. Çünkü sen diyeceksin ki ben şu anda oldum. O senin yirmili yaşlarda yaşadığın erkek bolluğu kavramını ben şimdi kadın bolluğuyla yaşıyorum. Onun için sen bana zincir vuramazsın. Bunu demeye hakkınız var. Ee, ama tabii şunu da yapmayın. Kadına evlilik sözü vermeyin. Yani ben sizle evleneceğim, seninle evleneceğim diye söz verip iki sene, üç sene onu böyle sürükleyip ondan sonra da hayır evlenmiyorum demeyin. Baştan söyleyebilirsiniz. Baştan net. Ben netim. Bak ben seninle evlenmeyeceğim. Evliliği düşünmüyorum. Tamam. Ha, benimle birlikte olursan bu senin seçimin. Özgür bir dünyada yaşıyoruz. Bu senin seçimin. Ama beni evliliğe zorlama. Kadınlar altından girip üstünden çıkacaklar ve evliliğe zorlayacaklardır. Geçen gün başka bir arkadaş da soru sordu. Kadınlara önceden söylüyorum evlenmeyeceğim diye ama kadın iki üç ay sonra beni evlilik moduna sokmaya çalışıyor. Her kadın bunu deneyecektir. sekiz sene çıkarsınız yine dener. Bir ay çıkarsınız yine dener. Her kadın o zinciri size takmak isteyecek. Net. En böyle gelip de size şunu bile derse kadın, ben işte hayatımda dört evlilik yaptım, artık hiçbir erkekle evlenmek istemiyorum diyen kadın bile sizi evliliğe zorlayacaktır. Eğer yüksek değerseniz, eğer onun istediği idealseniz, optimum erkekseniz bunu yapacaktır. Onun için kadınları sürüklemeyin ama doğruyu söyleyin. Ben evlenmiyorum. Benim hayatımda başkaları da olabilir veya olmaz. Ama bizim ilişkimiz böyle. Sana net olarak söylüyorum. Güzel bir ilişkimiz var.
Sen bilirsin. Orada karar kadına ait. Kadın genelde bu durumda yüksek değer bir erkeği bırakamaz. Onunla devam etmek isteyecektir. Tamam mı? Fakat zaten böyle bir durumda ee, kadın ne diyorduk? Kadınlara açık olun. Kadınları sürüklemeyin ama kararı ona bırakın. Şimdi Rollo ikinci kitabında Preventive Medicine, yani e, şunu timeline denilen bir süreci, kadınların düşünce sürecini açıklar. Tamam mı? Timeline. Timeline'da şöyle bir şey vardır. yirmili yaşlarda şöyle, otuzlu yaşlarda böyle ve Rollo der ki ben bunları size kadınlar ne düşünüyor anlayın diye ve ona göre davranın diye yazdım der. Tamam mı? Onun için kadınlar size oportunist mi yaklaşacak otuzlu yaşlarda? Bunu yani kullanmak değil. Nasıl yaklaşıyorsa bunu şey yapabilirsin. Yani sen bana oportunist yaklaşıyorsun. Tamam ama ben sana dürüstüm. Ben seninle evlenmeyeceğim. Ama sen hala oportunist yaklaşmışsın. Senin bileceğin iş artık. Ona benim yapabileceğim bir şey yok. Onun için arkadaşıma vereceğim cevap sonuç olarak evet, bunu yapabilirsin. Hiçbir etik olarak sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kimseyi boğazından sıkıp zorla bir şey yaptırmıyorsun. Herkesin kendi kararı. Herkes yetişkin olarak, kadınlar da yetişkin olarak kendi kararlarını vermek zorundalar burada. Şimdi ikinci soru.